Merhaba, bu videoda Canva'da font seçimi ve yazı tipi ayarları nasıl yapılır bunları göstereceğim. Ders 2 videomda Canva'da yazı nasıl eklenir ve yazılar nasıl düzenlenir onu göstermiştim. Henüz izlemediyseniz mutlaka önce o derse göz atmanızı öneririm. Şimdi Canva'da boş bir sayfada örnek bir metin kutusu açtım ve içerisine örnek bir yazı yazdım. Yazı kutusu seçiliyken üst menüde yazı tipi seçenekleri çıkıyor. Buradan istediğimiz fontu seçebiliriz. Her yazı tipinin önceki derste de söylediğim gibi bir adı ve bir ailesi vardır. Yukarıya doğru geldiğimizde üst kısımda ok işaretiyle sağa doğru kaydırabileceğiniz bir alan göreceksiniz. Örneğin el yazısı, kalın, ince, havalı, kıvrımlı, retro gibi birçok kategori mevcut. Ayrıca yazı tipi penceresindeki arama çubuğuna tıkladığınızda yine bu kategorileri görebilirsiniz. Her kategoriye tıkladığınızda o stile uygun yazı tipleri alt alta sıralanır. Örneğin el yazısına tıkladığımızda el yazısı stiline sahip tüm fontları görebilirsiniz. Ben de buradan bir tane el yazısı fontu seçtim. Gelin şimdi bu fontu inceleyelim. Metin kutusuna bir kere tıklıyoruz ve ardından mouse'umuzdan sağ tıklıyoruz. Aynı metin kutusunu çoğalt diyoruz. Metin kutum seçiliyken üst menüde yer alan büyük harf simgesine tıklıyorum. Bu butona bastığınızda yazdığınız tüm metin otomatik olarak büyük harfe dönüşür. Ama gördüğünüz gibi yazı artık okunamaz hale geldi. Bu sık yapılan hatalardan biri. El yazısı fontları genellikle küçük harflerle kullanılmak üzere tasarlandığından tamamını büyük harfe çevirdiğimizde harf yapıları bozulabiliyor. Tasarımda her zaman okunabilirliğe dikkat etmeliyiz. Font seçmeniz mesajınızı doğru aktarmanızın en temel yollarından biridir. Şimdi farklı bir font seçiyorum. Gördüğünüz gibi bu fontlarda büyük harfler çok daha okunabilir. Eğer seçtiğiniz font büyük harflerle düzgün görünmüyorsa yukarıdaki gibi baş harfleri büyük olacak şekilde ya da tüm metni küçük harflerle kullanmak okunabilirlik açısından daha doğru bir tercih olabilir. El yazıları genellikle davetiyelerde, blog başlıklarında ya da yaratıcı çalışmalarda tercih edilir. Birazdan göstereceğim örnekle de bunu daha net görebileceksiniz. Şimdi el yazısından farklı olarak daha geleneksel ve güçlü bir duruş sergileyen tırnaklı yazı karakterine geçiyoruz.
Burada tırnaklı bir font seçtim. Yani yazı tipi seçtim. Bu fontun farklı bir adı ve ailesi mevcut. Örneğin regular, medium, semi-bold, bold, extra bold gibi farklı kalınlık seçenekleri var. Yani inceden en kalına doğru farklı seçenekleri yazıda kullanabiliriz. Yakınlaştırdığımızda başlığımızdaki yazı tipinin yani fontun kenarlarının tırnaklı olduğunu görebiliyoruz. Alt metne baktığımızda onda tırnaklı olduğunu fark ediyoruz. Burada ise baş harflerinin büyük, diğer harflerinin küçük olduğu bir başlık var. Extra bold yani kalın yaptığımızda yazı daha belirgin ve dikkat çekiyor oluyor. Canva'da yazı tipine tıkladığınızda doğrudan tırnaklı diye bir kategori göremeyebilirsiniz. Bunun yerine serif veya slab serif adlı iki kategori bulunur ve bu ikisi aslında tırnaklı yazı tiplerini temsil eder. Şu anda slab serif'in içerisindeki yazı karakterlerini görüyoruz. Şimdi ise direkt serif olan kategoriye tıkladığımızda yazı karakterlerini görebiliyoruz. Dolayısıyla tırnaklı dediğimizde artık tırnaklı yazı karakterinin serif olduğunu biliyoruz. Tırnaklı yani serifli fontlar genellikle kitaplarda, gazetelerde ve resmi belgelerde tercih edilir. Çünkü gözü yormadan metnin akıcılığını destekler. Şimdi ise tırnaklı yazının bu klasik ve güçlü duruşundan sonra daha sade ve modern bir görünüm sunan düz yazıya yani sans serif'e geçiyoruz. Az önce tırnaklı yazı tiplerine serif dedik. Şimdi ise düz yazılara yani uçlarında tırnak olmayanlara sans serif diyoruz. Buradaki sans kelimesi Fransızca kökenli yok anlamına geliyor. Yani sans serif tırnağı olmayan yazı tipi demek. Bu fontlar sade, temiz ve modern bir görünüm sunar. Dijital ekranlarda çok daha rahat okunur. Yazı kutusuna tıkladığımızda yine kategorilerden sans serif'i bulabilirsiniz. İçerisine girdiğimizde birçok düz yazı karakteri seçenekleri mevcuttur. Yazı kutusuna tıkladım ve burada Inter fontunu seçtim. Inter fontunda da farklı kalınlık seçenekleri var. Yani inceden kalına doğru kullanabiliyoruz. Kenarlarında ekstra çıkıntı veya süs bulunmaz. Bu sayede çok temiz, okunması kolay bir görünüm sunarlar. Kısaca eğer temiz, net ve modern bir tasarım istiyorsanız düz yazı fontları sizin için doğru seçimdir. Şimdi 3 farklı yazı tipini tasarım üzerinde karşılaştıralım.
Üstteki slogan, indirimleri kaçırma. Bu slogan tırnaklı yazı yani serif, klasik ve şık duruyor. Büyük başlıklar için çok uygun. Alt metin ise düz yazı yani sans serif. Baktığımızda okunabilirliği akıcı ve daha temiz görünüyor. Alttaki metni tırnaklı yani serifli bir font seçtiğimizde küçük metinlerde biraz daha okunması zor oluyor. İki font arasındaki kullanım farkını bu tasarımda çok daha net görebiliyoruz. Şimdi düz yazı karakterinde bir tasarıma bakalım. Burada sans serif, Inter fontu yani tırnaksız, sade ve modern bir font kullanılmış. Yazıların kenarlarında herhangi bir çıkıntı yok, süs yok. Bu da tasarımı temiz ve okunaklı yapıyor. Başlık ve alt metinlerde aynı font ailesi kullanılarak görsel uyum sağlanmış ama kalınlık ve boyut farklarıyla hiyerarşi oluşturulmuş. Bu sayede mesaj net ve kolay anlaşılır hale geliyor. Diğer tasarıma baktığımızda genellikle bir tasarımda 2 veya en fazla 3 farklı font kullanmak yeterlidir. Örneğin bu tasarımda vurgular için dekoratif el yazısı tarzı bir font seçilmiş. Başlıklar için tırnaklı yani serif bir font kullanılmış. İçerik metni için ise sade ve düz yani sans serif bir font tercih edilmiş. Yani şu ana kadar öğrendiğimiz 3 farklı font türünü tek bir tasarımda bir arada görebiliyoruz. Son olarak da böyle tamamen bütün tasarımda görseli, yazısı, fiyatı her şeyi oturmuş bir tasarıma bakalım. Bu tasarıma baktığımızda toplamda 3 farklı yazı fontu kullanıldığını görüyoruz. Bu tasarımı geçen yaz yapmıştım ve burada bilinçli olarak bu 3 farklı font ailesini bir arada kullandım. Slogana baktığımızda cinsel adında tırnaklı serif bir yazı karakteri tercih etmişim. Onun hemen altında Inter yazı karakterini kullanmışım ki bu da düz ve tırnaksız sans serif bir font. Daha aşağıda ise dekoratif el yazısı tarzında bir font bulunuyor. Diğer alt metinlerde ise genellikle düz, sans serif yazı karakterlerini kullandım. Burada özellikle font olarak Inter ailesinden yararlandım. Vurgu yapılmak istenen yerlerde kalın, bold, detaylarda ise daha hafif, light versiyonunu kullandım. Böylece ön plana çıkarmak istediğim kısımlar ise daha net gözüküyor. Örneğin slogandaki tırnaklı font vurgu sağlarken fiyat kısmında yine tırnaklı fontun kalın halini kullanarak fiyatın öne çıkmasını sağladım. Genel olarak bu tasarımda serif, tırnaklı, sans serif, tırnaksız ve el yazısı olmak üzere 3 farklı font ailesi dengeli ve amaçlı şekilde bir arada yer alıyor.
Font seçimi mesajınızın tonunu belirler. Ne kadar sade, ne kadar şık ya da ne kadar yaratıcı görüneceğinizi buna bağlıdır. Font seçimi tasarımın dili gibidir. Doğru font mesajınızı güçlendirir. Bugünkü derste Canva'da yazı tipi yani font seçimini, font ailesini, farklı yazı tip türlerini öğrendik. Sıradaki derste ise markanıza özel yazı tipi kitinizi nasıl oluşturabileceğinizi göstereceğim. Görüşmek üzere.